Değerli Enterprise Next izleyicilerim, bugünkü konuğumuz sevgili Ayhan Bamyacı, kendisi Platin Bilişim Genel Müdürü. Ayhan Bey, öncelikle Enterprise Next röportajlarına hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
İlk bölümde hemen bu salgın dönemini konuşmak istiyorum. Hem salgın dönemi Platin Bilişim için nasıl geçti hem de güvenlik tarafı, siber güvenlik tarafında neler söylemek istersiniz bu dönemle ilgili insanlara?
Peki. Ya şöyle, salgın tabii herkes gibi bizleri de son derece etkiledi. Sonuçta biz bir mühendis fabrikasıyız diye düşünebilirsiniz Fatih Bey. Yani 100 kişiyiz. Bunların 70-80 tanesi bizim bilgisayar mühendisi, güvenlik mühendisleri, müşterilerimize hizmet veriyoruz. Tabii salgın hepimizi tedirgin etti. Yeni binamıza geçecektik aslında. Yeni binamıza geçmeden hemen 3 ay evlere dağıldık. Home office olarak çalışmaya başladık ilk iş olarak. Tabii bu arada da bu salgın sağlık personeline çok etkiledi. Onlar çok yoğun çalıştı ama bizim gibi güvenliği sağlayan personeller, firmalar da çok yoğun bir mesai içine girdi. Çünkü insanlar home office çalışmaya başlayınca bu defa oradaki yeni sistemlerin güvenliğini sağlamak ve bir zafiyetler ortaya çıktı. Bu zafiyetler bu konuya saldıran kötü niyetli insanların da saldırılarının sayısını arttırdı. Dolayısıyla bize her zamankinden daha fazla iş düştü. Ama tabii ilk başta insanlara erişmek, bu yeni çalışma biçimine alışmak sıkıntı oldu. Ama şimdi herkes alıştı. Yani eskiden biz günde 2 tane, 3 tane müşteri toplantısı yaparken şimdi günde 5 tane, 6 tane Webex üzerinden ya da böyle conference call'lar, Zoom üzerinden toplantılar yapmaya başladık. Dolayısıyla verimli bir çalışma oldu. Bizim hep yıllardır anlatmaya çalıştığımız şeyler insanlar tarafından biraz daha yani iş başa gelince daha rahat anlaşılır bir hale geldi. Yani o yüzden pozitif. Sadece negatif tarafı şu var. Sonuçta ekonomi çok ciddi bir şekilde etkilendi. Ekonominin etkilenmesi, her ne kadar biz hizmete hazır durumda olsak da müşterilerimizin bütçe imkanlarını bir parça kısıtladığı için projelerimiz böyle düşündüğümüz kadar iyi bir hale gelmedi. Hep erteleniyor durumda oldu. Yani inşallah bu ikinci faz vesaire, hani bu Covid'deki kötü şey olmaz ise önümüzdeki son kuartırda çok ciddi bir ertelenmiş talebin patlamasını hani bekliyoruz. Biz de bunun için hazırız. Güvenlik anlamında ve veri koruma anlamında verdiğimiz hizmetlerle.
Peki bu dönemde siber güvenlikle ilgili önünüze çıkan örnekler oldu mu ya da şirketlerin başına gelen sıkıntılar oldu mu ya da bunlarla ilgili bir örnek verebilir misiniz?
Yani şey tarafında bir kere yepyeni böyle bir saldırı tipi çok olmadı. Zaten gerçi yeni çok nasıl söyleyeyim, akıllı bir takım şeyler buluyor kötü niyetli insanlar ama mesela bu fidye yazılımları her sene vardı, her zaman vardı. Şimdi gene var.
Baktığınızda ve insanları hatta hiç düşünmediğiniz çok büyük isim yapmış firmaları dahi vurabiliyorlar. Bu gayet doğal bir şey. Ama mesela yapı değiştirmeye başladılar. Örneğin biz kurumsal yedekleme tarafında da olduğumuz için ya eskiden şöyle bir şey biz söylüyorduk. Diyorduk ki ya bakın sizin verilerinize, şifreleriniz önemli değil, biz onu yedeklerden geri döneriz. Zaten veri koruma bizim işimiz diyorduk. Şimdi şeyler yedeklere de saldırmaya başladı. Yani hem sizin verinizi şifreliyorlar hem yedeklerinizi şifreliyor. Öyle olunca bir bakıyorsunuz yedekten geri döneceksiniz, yedeğiniz kalmamış.
Nereye gitmiş?
Şimdi tabii böyle oluyor. Tabii bu zaman da yedekleme firmaları bununla ilgili yeni bir adım atıyor. Bu arada yeni teknolojiler çıkıyor. Bu yeni teknoloji de bunları önlüyor. Yani her zaman teknoloji gelişiyor. Yani bu sadece veri korumada bir örnek. Gene şey tarafında artık herkes SOC kullanmaya başladı Fatih Bey. Herkes sadece 6'da dükkanı, şirketini kapattığında güvenliğin bitmeyeceğini biliyor. Çünkü sistemler internete açık. Artık 7/24 mutlaka sistemlerin gözlenmesi ve güvenlik zafiyetlerinin, güvenlikle ilgili problemlerin incelenip önce haberdar olunması, visibility sağlanması, sonra da bunların çözülmesi gerekiyor. Bizim Fusion SOC ile de biz bunları sağlıyoruz ve burada da çok ciddi talep görüyoruz.
Bir de güvenlik operasyon merkezi SOC'yi açtınız aslında.
Evet.
Onu da biraz bahsedelim. Neden böyle bir ihtiyaç duyuldu? Orada neler yapıyorsunuz? Biraz da ondan özellikle geçelim isterseniz üzerinden.
Tabii. Yani oradaki ihtiyaç dediğim gibi güvenliğin artık mesai saati kavramının dışına çıkması. Ya zaten saat farkından dolayı düşünseniz, yani Türkiye'ye gelen saldırı diyelim ki Amerika'dan geliyorsa, Çin'den geliyorsa zaten biz uyurken geliyor. Yani şeye baktığınızda, içerideki saldırıları falan düşünmediğinizde. Dolayısıyla artık her firma büyük küçük, eğer ki bir firewall'unuz varsa, sistemleriniz varsa, internete açıksanız mutlaka 7/24 güvenlik yapmak zorundasınız. Yani biz bunun için yaptık ama piyasada tabii SOC bir standardı yok Fatih Bey. Yani herkes birbirinden farklı bir şekilde bunu algılıyor. Yani karanlık odada bir fili tutmak gibi bir şey. Kimisi kulağını tutuyor, diyor ki ya bu budur. Kimisi kuyruğunu tutuyor. Biz fili görmeye çalışıyoruz hani görebildiğimiz kadarıyla. Yani çünkü aslında loglara dayanıyor her şey. Yani sizin sistemde biriktirdiğiniz olan iz kayıtlarını üzerinden alarmlar ürüyor ve bu alarmları gözlüyorsunuz yaptığınız şey. Ama tabii her yerin iz kaydını almazsanız tüm alarmları göremiyorsunuz. Ya da bunlarla ilgili akıllı alarmlarınız yoksa gene şeyleri göremiyorsunuz. Veya gördükten sonra yani bir kayıt yapıp bunu kontrol etmezseniz, denetlemezseniz yine yaptığınız şeyler doğru dürüst tam bir ifade olmuyor. Biz bu nedenle SOC yapısında Mavi takım, mor takım ve kırmızı takım olmak üzere birbirini denetleyen ve farklı noktalara eğilen takımlarla bu 7/24 operasyonu yapıyoruz. Ki bu da yaklaşık 35 kişilik bir kadro oluyor. Yani çok iyi müşterilerimize yani hizmet vermeye başladık. Sektör olarak söyleyeyim, finans sektörü, savunma sanayi, holdingler, enerji sektörü gibi çeşitli sektörlerde müşterilerimiz oluşmaya başladı. Ama çok daha fazla müşterilerimizin teveccüh edeceğini de tahmin ediyorum. Yani bundan sonraki iş gözlemleme olacak. Bir sonraki aşamayı da söyleyeyim size. Bir sonraki aşamada artık insanlar güvenlikte o kadar çok tool ve o kadar çok, yani tool alsanız dahi onun konfigürasyonu, işletmesi, bakımı vesaire işlemler var ki ve çok kalifiye insanlara ihtiyaç var. Bunları bünyelerde almak ve tutmak da çok kolay değil. Biz bundan sonra tüm güvenlik operasyonu içinde olmaya çalışacağız. SOC bunun merkezi olacak, merkezde duracak. Ama biz sadece güvenlik alarmlarını değil, güvenlikle ilgili tüm konuları yönetmeye gayret edeceğiz.
Bir güvenlikle ilgili sorunumuz olduğunda size geldiğimizde A'dan Z'ye bütün ihtiyaçlarımızı hani terzi dikim dediğimiz şekilde sizden almış olacağız.
Yani hem öyle hem de biz şunu diyoruz, aslında firmalar asıl işlerine odaklansınlar. Yani siz ne üretiyorsunuz? Siz otomobil üretiyorsunuz. Otomobil üretimine odaklanın. Güvenlik tarafını biz yapalım ama siz sadece bizi denetleyin. Çünkü güvenlik denetimsiz olmaz. Şu andaki sıkıntı şu, yani firmalar kendi güvenlik operasyonları da varsa güvenlik operasyonları yapıyor ama onları genellikle kimse denetleyemiyor. Yani böylece hem operasyonlar tam yapılamıyor. Elinizdeki kaynağın, bütçenin imkanına göre, elinizdeki personel imkanı neyse ona göre bir şey yapabiliyorsunuz. O da gayet doğal. Ama güvenlik böyle bir parça, iki tool'la olacak bir şey değil. Onlarca birbirinden farklı entegre sistemlere ihtiyaç duyuyor.
Harika. Peki Ayhan Bey, Platin Bilişim çok kontrollü ve iyi bir şekilde büyüyen bir şirket. Sizin gelecek planlarınızda neler var pandemiden sonra veya önümüzdeki yıllar için? Nereye götürmeyi planlıyorsunuz? Hangi alanlarda büyüyecek Platin Bilişim?
Ya bir kere Platin Bilişim güvenlik firması olacak. Bizim derdimiz, bizim misyonumuz, bizim yapmak istediğimiz şey müşterilerimizin güvenlik sorunlarına bir çözüm olmak. Yani bunun için de teknolojiyi de sağlayacağız, ilgili danışmanlığı da sağlayacağız. Gerekiyorsa, isteniyorsa işletmesini de yapacağız, bakımını da yapacağız. Uçtan uca bir yaşam döngüsü boyunca gerekli olan tüm hizmetleri, müşterimizin hizmetlerini verebilmek istiyoruz. Bunun için şey yapacağız. Tabii bunun için bir de şey gerekiyor. İnsan kaynağı yetiştirmek de gerekiyor. Yani genellikle Platin bir okul gibidir. Biz arkadaşlarımızı alırız, yetiştiririz bir sene, 2 sene, 3 sene. Sonra biz ona mezuniyet deriz. Mezun olurlar, başka firmalara giderler. Biz yeni arkadaşlarımızı yeniden yetiştiririz ama bu bir misyon. Zaten ülkemiz için yapmamız gereken bir şey. Platin bunu yapmaya devam edecek. Bir güvenlik firması olacak. Uçtan uca yönetilebilir güvenlik hizmetleri diyoruz biz buna.
Sadece bunlara odaklanmak istiyoruz. Tabii biz güvenliğin içine veri korumayı da mutlaka katıyoruz. Yani yedekleme, arşivleme sistemleri, felaket önleme sistemleri, bu işleri yapacağız. Türkiye'de çok büyük bir pazar. Mutlaka Türkiye'de bu işi yapacağız. Bence Fatih Bey, bu pandemiyle beraber çok değişik bir fırsat ortaya çıktı. Şu anda Hollanda'da iş yapmak için Hollanda'ya gitmeye gerek yok.
Peki.
Çünkü zaten Hollandalı'daki kişi de Hollanda'da firmaya gidip çalışmıyor. Adam Amsterdam'daki bir hizmeti veriyorsa büyük ihtimalle Den Haag'da çalışıp bu hizmeti veriyor.
Evet, o da.
Yani Den Haag'da oturup evinden bağlanacağına, İstanbul'da oturup evinden bağlanması ya da Ankara'dan bağlanması arasında bence bir problem yok. Dil bilginiz olduğu ve bir niş sizin güvenlik tarafına bilginiz olduğu müddetçe ben bu tarafa doğru gideceğimizi tahmin ediyorum ve burada ciddi fırsatlar görüyorum. Ama yeter ki her işin başı sağlık, sağlık olsun. Hepimiz çalışanlarımız, müşterilerimiz, tüm camia sağlıklı olalım. Sağlığımıza bir halel gelmesin. Ekonomi daha iyiye gitsin ki biz de burada gerekli vazifelerimizi icra edelim Fatih Bey.
Peki Ayhan Bey, hem katıldığınız için hem de verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Değerli Enterprise Next izleyicileri, bugünkü röportaj konuğumuz Platin Bilişim Genel Müdürü sevgili Ayhan Bamyacı'ydı. Kendisiyle hem güvenlik teknolojilerinin hem de güvenlik operasyon merkezlerinin geleceğini konuştuk. Enterprise Next röportajlarımız devam edecek.